Hay Allah Allah. Bismillah. Kum biiznillah. Sofi, kum. Kum biiznillah ya Sofi. Kaside peşe. Kum feterahat. Bismillah. Tam öldü bu sefer. Sarardı onun. Öldü, öldü. Tutsun atsın bir şey. Senin adın ne adın Sofi? Haber ata. Beş biliyor. Bir ölü, bir dilsiz, sen dilin var, yallah. Sen defterini al yallah, kum biiznillah. Benim makam da gitti elimden. Hı? Bir ilahi. Dur şimdi biraz yol gider. Sen de söyle. Sen adın ne Sofi?
Hak, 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 hak.
Babanın adı ne?
Hak, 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 hak.
Nerelisi? Nerelisi? Nereden geldi?
Hak, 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 hak.
Nereye gidecek?
Habiballah, Habiballah, Habib, Habib, Habiballah, Habib.
Şunu şuradan çekin şu cenazeyi. Şu tarafa. Alın, dur, incitmeden güzel. İncitmeyin, güzel götürün Sofi'yi. Şşt, sen çek. Sen çekil ondan. Sen de in aşağıya. Bırak bu yangın itfaiye müdürü gibi bu. Yani şey, bu. Allah'a şükür kürsü bize kaldı. Deliler bıraktı kaçtılar. Geçen hafta ve evvelki hafta başlayıp bir türlü bitirmeye kısmet olmayan mübarek Habib'in Neccar'da kalmıştık. Yolumuza yine devam ediyoruz. Yoruldunuz mu? Yorulmayın ha. Yorulmak zamanı şimdi. Dünyada yorulun. Ahirette hiç yorgunluk yok. Ebedi dirilik orada. Yorgunluk burada.
Apaştaraf ya Resulallah. Malum haliniz Cenab-ı İsa Aleyhisselatü Vesselam, kısa özet yaparak dersimize yine devam ediyoruz. Daha epey yolculuğumuz var. Bu birinci konak. Birinci konaktan sonra Rabbim lütfederse ikinci konağa gideceğiz. Bakalım ondan sonra ne gösterir. Cenab-ı İsa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Sure-i Yasin'de bildirilmiş olan ayeti celilelerin mealine göre her beldeye birkaç havariyun göndermek suretiyle diyarı beşer olan insan alemini hidayet alemi olarak tevhid-i Rabbani'ye davet eder idi. Vaktaki Cenab-ı İsa Aleyhisselam Antakya'ya iki elçi gönderdi. Bu mübarek elçiler birisi Yahya, birisi Yakup. Mübarekler Antakya vilayetine, Türkiye'mizde bulunan Antakya vilayetine geldiler. İlk defa Habibin Neccar isminde bir ihtiyar, yufka yürekli, gönlü Allah'a dönük, kalbi Mevla-i Müteal'in muhabbetine rıza göstermiş bir halde Hz. İsa Aleyhisselam'ın iki elçisini nerelisiniz, nereden gelirsiniz demek suretiyle ikram eyledi. İkramın sonunda biz Hz. İsa Aleyhisselam'ın ashabıyız. Nebinin emirlerini, İncil-i Şerif'in hükümlerini, Zülcelal'in vahdaniyetini, birliğini ilan için geldik. Sizin davanız büyük bir davadır. Elinizde deliliniz, alametiniz var mıdır deyince Habib-i Neccar Hazretleri, evet. Kime dua edersek hastalığı iyi olur. Körlerin gözleri açılır. Benim bir oğlum var. Dua edin iyileşsin. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın elçileri dua ettiler. Cenab-ı Habib-i Neccar Hazretlerinin oğlunun hastalığı ve Hazreti Piri Fani olan Habib-i Neccar Hazretlerinin perde, katrak denilen göz perdesi olan hastalığı derhal geçmekle Cenab-ı Habib-i Neccar iman ile müşerref oldu. La ilahe illallah, eşhedü enne İsa ruhullah demek suretiyle İncil-i Şerif'in hükmüne, Hz. İsa Aleyhisselam'ın şeriatına tabi olarak müminlerden oldu. Allah cümlemizi mümin sıfatıyla ahirette haşreylesin. Her mesele gibi Habib-i Neccar Hazretlerinin oğlunun ve kendisinin şifası ahaliden ahaliye, dilden dile yayıldı. Krala geldi. Kralın huzuruna varan iki Allah'ın elçisi bunun tevhid yolu olduğunu anlayınca deli kral, yani akıldan yoksun olan, yani hidayete talip olmayan, mecazi aklı olan kral deliye döndü. Siz putlara ibadetten mi bizi men edersiniz? Elbet siz cadularsınız, siz hiyanet üstündensiniz, bizim ilahlarımızdan bizi çeviriyorsunuz gibi küfürün emmaresi olan sözlerle bu iki saadetli elçiyi zindana attılar.
Bunun üzerine Cenab-ı İsa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir elçi ile dahi bunları kavilendirdi. Ayeti celilede İz erselna ileyhim üsneyni fekezzebuhuma feazezna bisalisin fegalu inna ileyküm mürselun İlahir ayeti celilelerle Allah Azimüşşan bu durumu Sure-i Yasin'de bize beyan buyurmuş ki o vakit kendilerine iki elçi göndermiştik. Bunları tekzip ettiler. Bir üçüncü elçi ile ikisini takviye eyledik. Antakya halkına demişlerdi, gerçekten biz size gönderilmiş elçileriz. Onlar da siz ancak bizim gibi insanlarsınız. Allah ve Rahman ve kitap diye bir şey inmemiş, nazil olmamıştır demek suretiyle ayeti celalenin mealine göre sırf siz yalan söylüyorsunuz diyerek küfürlerini ortaya koydular. Bunun üzerine üçüncü elçi Hazreti Şemun önce zindana gelmek suretiyle iki elçi olan, Allah'ın elçisi olan iki elçiyi ziyarete karar kıldığında zindanın kapısına geldi. Ya Rabbi bana destur ver içeri gireyim dedi. Şuradan anlaşılıyor ki Allah'ın kapısına yapışmayan bir kimseye necat yoktur. Ben böyle yaparım, şöyle yaparım gibi sözler beşerin enaniyetinin mahsulüdür ki bu enaniyet kırılmadıkça, benlik ortadan kaldırılıp hakiki varlık olan Allah'ın azametine rücu etmedikçe beşeriyetin necat bulması mümkün değildir. Bunun üzerine Şemun, Allahu Azimüşşan'ın sevgililerinin seçmiş olduğu yol üzerinden hareket ederek Ya Rabbim bana destur ver ki zindana gireyim. Ben bir başımayım. Zindanda iki tane mümin kardeşim. Bütün ahali kafir putperesttir. Ya Rabbim sen beni muzaffer edersen girerim. Demek ki hangi kapıyı açarsan Bismillah ile açmak lazım. Hangi kapıyı kaparsan Bismillah ile kapamak lazım. Yani neye tevessül edersen Allah'ın ipine sarılmak lazım. Hangi işten yüz çevirirsen o işte hayır yoksa yine Allah'ın ipine sarılmak lazım geldiğini Cenab-ı Şemun, İsa Aleyhisselam'ın ve Allah'ın elçisi olan bu mübarek böylece bize göstermiş oldu. Ve kardeşlerine içeriye girdi, rızıkla ikram etti. Siz biraz acele ettiniz. Haliniz şuna benziyor ki bir kadının çocuğu oldu. Şemun iki kardeşine zindanda böyle bildiriyor. Bir kadının çocuğu oldu. Çocuğu adeti veçiyle süt vermek lazım gelirken annesi çabuk büyüsün diyerek pirzola ikram etti. Elbette bu et ve kemik yeni doğmuş süt çocuğunu öldürür.
Şu halde müminler, buraya bu sohbetimizin ikinci noktasını koyalım. Bir insan ehli kamil olmadan hidayete vasıta olamaz. Kendisini irşad etmeden başkasını irşad edemez. Şimdi bunu burada koyalım. Yine sizinle güzel bir seyahat edelim. Cenab-ı Mevlana Celaleddin Rumi'den bu meselenin tefsir ve tevil mahiyetinde bir kıssayı Şerh-i Mesnevi Tahirül Mevlevi Hazretlerinin tefsir ettiği Cenab-ı Mesnevi Şerif'ten bu meseleyi bulmaya, anlamaya çalışalım.